Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eminönü Part 2 Vloğu sizlerle. Havanın ısınmasıyla birlikte soğuk bir şeyler alıp tabii ki Gülhane Parkı'nı gezmeye başlıyoruz. Şu an ismini hatırlayamadım fakat Gülhane Parkı'na giriş sağladığınızda hemen sol tarafta bir kafe var. Fiyatları gayet uygun ve çok da lezzetli şeyler vardı. Öğretmenler için de ayrıca bir indirim sağlıyorlar. Bilginiz olsun. Gitmek isteyen arkadaşlarımız uğrayabilirler. Biliyorsunuz ki Gülhane Parkı bayağı büyük bir park ve biz orada çok fazla zaman öldürmek istemediğimizden dolayı çiçek kokularına doyduktan sonra tabii ki Topkapı Sarayı'nı görmeden olmaz dedik ve Topkapı Sarayı'na geldik. Topkapı Sarayı biliyorsunuz ki Enderun, Birun, Harem olmak üzere birçok bölümden oluşmakta. Bizler de tabii ki saray mutfağını, sultan kıyafetlerinin olduğu yeri, altın taht, beşik, kutsal emanetler dairesi, kaşıkçı elması gibi birçok şeyi görme şansı bulduk burada. Topkapı Sarayı Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış. Aslında bizler şöyle ki yaklaşık 500-600 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz Topkapı Sarayı için. Dolmabahçe ve Yıldız Sarayı yapıldıktan sonra aslında oradaki padişahlar yapılan yeni saraylara geçmeye başlıyorlar ve Topkapı Sarayı boşaltılmış oluyor. Bundan kaynaklı bugün zaten müze olarak kullanılmaya başlanmış. Arkadaşlar bu manzarayı, bu güzelim sarayı gördükten sonra Hürrem'e o kadar hak verdim ki. Her detayıyla o kadar güzel bir saray, yani bayıldım. Bir kere bu tarihi kokan yerleri gezmek o kadar güzel ve gurur verici ki daha öncesinde geldiğimde gidememiştim ve ne kadar çok şey kaybetmişim şu an onu anladım. Güzelim Topkapı Sarayı'na veda ettikten sonra tabii ki Ayasofya Camisi'ni de görüp o şekilde vlogu kapatmayı istedim. Ayasofya'da biliyorsunuz ki bir kiliseydi daha öncesinde ve İstanbul'un fethinden sonra cami olarak kullanılmaya başlanmıştır. Arkadaşlar Ayasofya Camisi'nde ismine Serafim Melekleri denilen 4 adet melek bulunmakta. Videoda da göreceksiniz. Bunlar cennette Tanrı'nın tahtını koruduğuna inanılan bir baş ve altı kanattan oluşmakta. Aslında İslamiyet'te de bunun karşılığının Cebrail, İsrafil, Mikail ve Azrail olduğu söyleniyor. Gördüğümde şaşırdığım şeylerden biriydi fakat birçok farklı hikayesi de bulunmakta. Ayasofya Camisi'ni gezdikten sonra tabii ki hem biraz dinlenmek hem de Eminönü sahilinde dalgaları izleyebilmek için biraz tatlı aldık. Ya İstanbul aslında çok kalabalık ve bu insanı çok yoruyor. Onun dışında her şeyiyle o kadar güzel bir yer ki. Evet, orada yaşayamam fakat kesinlikle herkesin gidip görmesi gereken bir şehir. Günü bitirdiğimize göre veda vakti. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.